Armada Gamers'ın bir bölümünde hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper. Ve bugün yaptığımız CS:GO çekilişinden işte bir hafta sonra, yani 7 gün sonra şimdi çekilişin sonucunu göstereceğiz. Biz de bilmiyoruz daha.
Ekran paylaşımı açsana.
Bir dakika, paylaşımı açayım. Evet arkadaşlar, katılanlar böyle. Şimdi sizinle öğreneceğim ben de. Beraber çekiliş yapacağız.
Kanka John T.
Nerede?
Ter. John Ter bak. Yapacağın çekilişin ismi. Heh.
Tamam.
Ter.
<laughs>
C değil. John Ter.
Tamam Bekir.
Heh, güzel. Tamam.
Evet arkadaşlar. Kazanan arkadaş bizle iletişime geçmesini rica ediyoruz. Yoksa yedek talihli sayısı işte bu olacak. Yani kendi bilir. Bizim için bir şey yok.
Ya biz söyleriz. Cevap vermezse.
Yani ulaşamazsak ona öbür arkadaşı seçeceğiz. Açayım mı Bekir?
Oo.
Basmadım. Basıyorum. Hayırlısı. Oo. Ersan Sarıkan. O kazandı arkadaşlar. Yedek talihli bu arkadaş. Okuyamıyorum adını. <laughs> Evet arkadaşlar, çekilişe katıldığınız için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.